Hepinize merhabalar. Bu videoda OneDrive yedeklemesini nasıl durdurabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamak için sağ alt köşede bulunan OneDrive simgesine tıklıyoruz. Yardım ve ayarlar butonuna tıklıyoruz. Daha sonra açılan menüden ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede bu bilgisayarın bağlantısını kaldır yazısına tıklıyoruz ve uyarı mesajında hesabın bağlantısını kaldır butonuna tıklıyoruz. Bu sayede yedekleme kapatılmış oluyor. OneDrive'ın bilgisayar açıldığında başlamasını durdurmak için görev çubuğuna sağ tıklıyoruz. Açılan menüden görev yöneticisi seçeneğine tıklıyoruz. Görev yöneticisinde alt tarafta bulunan diğer ayrıntılar butonuna tıklıyoruz. Daha sonra üst taraftaki menüden başlangıç sekmesini açıyoruz. OneDrive'ın üzerine sağ tıklıyoruz ve açılan menüden devre dışı bırak seçeneğine tıklıyoruz. Bu sayede OneDrive'ın bilgisayar başladığında açılmasını engellemiş olduk. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.